Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncusu olan Kerem Bürsin'den gelen en güzel ve en hoş görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinden oldukça muhteşem görüntülerimiz yer almakta. Bildiğimiz gibi bugün günlerden Sen Çal Kapımı ve herkesin sabırsızlıkla beklediği güzel bölüm artık geldi, yetişti ve herkes sabırsızlıkla on beşinci bölüm karelerini beklemekte ve sizler için en güzel kareleri paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Her gelen yepyeni videolardan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız bu zaman bildirim butonuna dokunmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.